Evet. Başlıyoruz. Aslında ne diyeceğimi de bilmiyorum aslında. Bu ilk defa yaptığım bir şey olacak. Yani daha önce bunu yapabileceğimi hiç düşünmemiştim. Ne diyeceğimi de bilmiyorum şu an. İşte yeni başlanan her şey daha zordur. Tecrübe yoktur bir kere. Ama ya şimdi düşündüm de aynı zamanda da yani ne diyeceğini bilmemek önemli. Güzel bir şey ne diyeceğini bilmemek. Çünkü ne diyeceğini bilmediğin zamanlarda düşünürsün. Ne diyeyim diye düşünürsün. Ne söyleyebilirim? Farklı bir şey ortaya koyabilir miyim diye düşünürsün. Çünkü kafanda bir şey yoktur. Hani daha önceden düşündüğün ya da ezberlenmiş bir şey yoktur. Ne diyeceğini bilmediğin zaman, önceden ne diyeceğin üzerine düşünmediğin zaman daha iyi bir konuşma yaparsın. Çünkü o yapacağın konuşma ezbere değildir bir kere. O andır, o ana dairdir. Ben de şimdi ne diyeceğimi bilmiyorum. Ama düşünüyorum. Evet, sanırım önce neden buradayız? Şimdi neden beni izliyorsun? Onu söylemek lazım. Ya aslında bu biraz benim kendimle dertleşmem. Hani insan konuşurken rahatlar ya, bir şeyler anlatırsın, rahatlarsın. Biraz onun gibi bir şey. Yani bu yüzden kimseyi zorlamıyorum. İşte kendimle dertleşmem dedim. Yani git başkasıyla dertleş diyebilirsiniz. Doğru.
Benim pek arkadaşım olmadı. Yani kendimi seçici biriyim diye kandırdım ama bence nedeni bilmiyorum yani arkadaşım olmadı. Evet, herkesle anlaşabilirdim. Yani herkesle. Kendimden yaşça büyük, 30-40 yaş büyük insanlarla anlaşabiliyordum, konuşabiliyordum. Ama kendimi anlatmak konusunda hep biraz eksiktim. Tamam, bu video çok uzun olmasın. Doğru, bu bir giriş videosu. Yani nasıl dertleşeceğimi anlattığım bir video bu. Nasıl dertleşeceğimi, ne yapacağımı anlattığım bir video. İşte klasik diğer insanlar gibi kanaldan falan da bahsetmedim ki kanal olarak da görmüyorum bu işi. Konuştuğum bir yer. Kendimi anlattığım bir dünya. Umarım sesim falan da iyidir. Yani çok sesimi falan da bilmiyorum. Özellikle bu şekilde konuştuğumda sesim ne durumda bilmiyorum ki zaten bu videonun amacı da o. Biraz kendimden bahsetmek. <laughs> Kendimden çok bahsetmediğimin de farkındayım. Yani <laughs> bana dair hiçbir şey yok ortada. Arkada <laughs> biraz matematik. Önde de konuşan bir adam. Biraz Türkçe. Yani biraz gizemli olmayı seviyorum da diyebiliriz. Ama şunu söyleyeyim. Konuşacağımız bir kanal, düşüneceğimiz bir kanal. Kanal demeye başladım. Evet. Konuşacağımız, düşüneceğimiz bir dünya. Belki uzay. İşte yeni şeyler deneyeceğimiz, yeni şeyler göreceğimiz bir yer. Ama en çok da öğreneceğimiz, birbirimizden öğreneceğimiz, her gün araştıracağımız farklı bir oluşum. Bakalım. Şimdi deniyorum.